Kayseri beslenme kültürü bağlamında ben bir hekimim, doktorum. E, takdir edersiniz biraz hamur işlerine e, ağırlık veren bir beslenme kültürü var. Metabolik sendrom diye de bir e, tıbbi deyimle e, tanımlamayla e, rahatsızlık var. E, o açıdan bisiklet bizim arazimizde düz, bizim için olmazsa olmaz bir alışkanlık haline gelmesi gereken obje. O açıdan e, ben bunu çok önemsiyorum. Yaptığımız yeni projelerde, yeni çalışmalarda yer alması yönünde gayret gösteriyoruz. Örneğin bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik Millet Bahçesi projemizin içerisinde tam yedi kilometrelik bisiklet yolu söz konusu. İkinci bir Keykubat Millet Bahçesi projemiz var. Yine onun içerisinde bir o kadarlık bisiklet yolu projemiz söz konusu. Ali Dağ etrafında üç yüz altmış diye nitelendirilen on kilometrelik bir projemiz var. Onun bünyesinde bisiklet ortamını en güzel şekilde uygulayacağımız boyut söz konusu. Şunu vurgulamaya çalışıyorum. Biz bu konuyu çok önemsiyoruz. Her zaman Avrupa Hareketlilik Haftası'nda etkinliklerde yer alıyoruz. Şehrimizi bu yönde yüreklendiriyoruz. Gençlerimize sahip çıkıyoruz. Bu konuya çok önem verdiğiniz için biz sizleri takdir ediyoruz. Pandemi sürecinde bir bakıma elbette ki araba sayısında artış oldu gibi ama sonuçta ben de inanıyorum ki bu bir geçici. Bunu aşacağımıza inanıyorum. Bizim şehrimizi bunu da bir fırsat bilerek geleceğe dönük olarak projelerimizde buluşturmamız gerektiğini buradan paylaşmak istiyorum. Sihirli kelimeler gerçekten sıfır emisyonlu ulaşım. Bundan tam on yıl önce Melikgazi Belediye Başkanlığı'nın döneminde elektrikli arabaları Kayserimize ilk getirenlerden birisiyim. Bu yönde motive etmek, örnek olması için gayret gösteren birisiyim. O açıdan bisiklet konusunda da e, uygulamalarımızda da örnek olmaya çalışıyoruz. elli bir noktada Kaybis adı altında oradan kartıyla giriyor, e, bisikletini alıyor. Daha sonra da biz onu istediği yerde bırakıyor, uydudan takip edip tekrar merkeze getiriyoruz ya da e, ulaştırılması gereken yere ulaştırıyoruz. Böyle bir kültürümüz var. Biz bunu sizin de vurguladığınız gibi Akif Bey daha da geliştirme yolunda gayret gösteriyoruz.